Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Bilmece oynuyoruz.
Ya niye bilmeyeceğiz ya? Arkadaşlar bugün yüzümüzü gösteriyoruz. Şöyle. Gel şöyle alayım kamerayı. Şöyle şu İbrahim. Benim yüzümü görenler var. Şu Ahmet.
Bu da ben Ahmet.
Bu da Emine. Zaten benim yüzümü biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, zaten aynadan dur şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu arada herkes geçsin bakın karşıya geç.
Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Çok hepinizi seviyorum. Ve çok çok seviyorum.
Evet.
Evet.
Ya
Evet arkadaşlar.
like atın. Unutmayın. Like atın, abone olun.
Tamam.
Atın.
Çık. Arkadaşlar. Geçin lan, oturun lan yerlerinize. Oğlum ben normal öğretmen değilim ha.
He öğretmen.
Otur lan. Terbiyesiz.
Hocam ben mallık yaptım.
Terbiyesiz. Abi. Terbiyesiz.
Abi hocam ceza mı?
Abi. Lan.
Hocam ben ceza mı yedim?
Oğlum niye öyle yaptın?
Hocam.
Geç.
Ayağa kalktı bana dedi.
Hocam sen ceza vermeyecek. Oğlum geç.
Niye ceza yiyorsun lan?
Hocam. Sizin sizin.
Oturun. 5 saniye içinde oturmayan kafasını kıracağım.
Sizin okulun
5 saniye içinde sessiz olmayanın da kafasını kıracağım.
sizi okulun başkanına söyleyeceğim.
Bak şöyle lan.
Bırak. Bırak abi.
Hocam.
Allah beni mi dövdünüz lan? Oh.
Bırak abi be. Bırak abi be. Bırak.
Kalktım.
Bırak abi.
Bak ben kaçacağım arkadaşlar.
Bırak abi be.
Oh. Ah. Ah dur. Dur dur.
Hocaya vurulur mu lan?
Bırak lan abi.
Arkadaşlar kafamı kırdı. La İbrahim dur.
Dur hocaya da olsa hepimiz döveriz ha.
Neyse.
Bırak lan abimi.
Arkadaşlar.
Ben öldüm.
Vallahi öleceğim ya.
Hocam yanlışlıkla sizin yazı yazma tahtanızı düşürdüm hocam. Kırıldı.
Neyimizi?
Yazı yazma tahtanızı düşürdüm hocam.
Tahtayı düşürdük.
Hani?
Bak.
Kırıldı.
Arkadaşlar bunlar benimle dalga geçiyor.
Kırdım hocam.
Burası tahtanın özel yeri.
Arkadaşlar.
Hocam müdür.
Bir de size bir şey diyeceğim.
Hocam. Müdür beni yolladı.
Ne diyor?
Dedi ki git buna ceza versin. Çok kötü.
Sen kim? Sana mı?
Tebrik.
Git yerde uzan.
Hocam bir de bu.
Uzan lan yerde. Sen de sürüm çek.
Bırak bizi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu yere uzandı. Şurada uzandı.
Ne oluyor?
Lan vur vur lan, vur lan onu. Ahmet, İbrahim, Emine'yi dövün lan. Döv döv. Vur lan, vur vur vur. Vur vur, iyi bir vurun. Şerefsizler. Bir hanımefendiye nasıl terbiyesiz olursunuz?
Hocam.
Şerefsiz. Terbiyesiz.
Hocam ben cezamı Hadi
Kamerayı tut Emine. Bize doğru.
bizim cezamız bitmesin.
Arkadaşlar şimdi Ahmet'le doğuş yapacağız. Gel.
Lan. Ya bana bak.
Çek lan önünü.
Şimdi.
Tamam hadi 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 tamam.
Şey var ya.
Gel.
Allah.
Arkadaşlar ben geldim.
Arkadaşlar kimi yenecek? Yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bakın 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 bakın. Bakın şunlara.
Emine bizi çekiyor değil mi?
Evet.
Bu artık var ama.
İkimizi birden döverim.
Ahmet'e bakın ulan.
Yere değil kafa.
Sen de kafayı yere diyeceğim.
Öldürdüler abime.
Gel lan gel.
Nasıl öldürürsün? Çırang çırang çırang.
Kalk ayağa.
Seni yumruk var ya ederim.
Arkadaşlar. Yenen benim.
Pes etti.
Yenemem arkadaşlar, gördünüz. Kalk lan ayağa.
Yendim. Yendim.
Pes etti. Pes etti.
Arkadaşlar ya tutamıyor, tutamıyor.
Bak çocuk.
Şey çekin. Bırak lan abimi.
Ulan.
<laughs>
Ali Hanım abi onu ben sana yaparım.
Neyse İbrahim gel bırakayım buraya.
Bırak lan abimi, onu çekiyor. Böyle.
Bırak lan abimi.
Dur. Yere yatın. Yere yatın. Vur oğlum. Yere yatın hadi.
Aa, aa. Oğlum, bana vuranlardan koca galiba.
Şimdi sizi arabaya atın.
Oğlum sen kimi arabaya atıyorsun?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Demek Emre Gül'ün gücü buymuştur. Allah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana vuruyorlar.
Gençler abone olmayı unutmayın. Çok çok destek verdiniz ha.
Arkadaşlar.
Destek verin. Çabuk.
Öldürürüm lan seni. Tamam mı?
Öldürüyor İbrahim İbrahim.
Arkadaşlar bir video atmışım. Fenerbahçeli olanlar o videoyu beğensin.
Evet.
Galatasaraylılar abone olsun.
Beşiktaşlılar da like.
La bir dur Fener açsın ha.
Evet. Beşiktaş'ı hiç sevmiyorum.
Sen Beşiktaşlı'dan zaten ben ya.
Ben Fener'im.
Arkadaşlar bunlar Fener. Gel benim.
Bu tek Galatasaray.
Sen de salatasın.
Gel.
Biz sana ne diyelim?
Arkadaşlar saldırıyorum. Tutmazsa bana.
Cici gala cici.
Vurun! Herkes birbirine dalıyor. Allah!
Sen niye dalmıyorsun?
Git git git.
Sen de dal.
Görüyorsunuz ne kadar güçlü.
Ipam.
Arkadaşlar ben gitmiyorum anladım.
Ahmet İbrahim'in yüzünden.
Abi. Abi videonun sonu. Abi videonun sonu. İbrahim şu an ağlıyor. Arkadaşlar biraz daha yakınına gidersek daha güzel olur.
Ses mi lan? Ses mi lan direkt?
Ya. Direkt değil.
Ulan pes edeceğim ama sen.
Arkadaşlar Ahmet korktu.
Pes, pes. Ben pes ettim.
Neden pes ediyorsun?
İşte.
Neden?
Çünkü çok yoruldum. Tablet ne bana tablet?
Aa. Biraz da ben
Emine gelene 15 dakika olduğunda beni çağır. Tamam. Neyse arkadaşlar.
Şurada 15 yazacak. Şurada 15.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben pes ettim.
O pes eder.
Lan git. Lan git.
Güneş. Ay, güneş hadi lan.
Lan. Bak ben sinirlendim. Vay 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 vay
Öldürürük lan seni, öldürürük.
vay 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 vay.
Arkadaşlar vuruyor.
Ay. Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar yardım edin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, güçleneyim. Arkadaşlar like atıyorsunuz, güçleniyorum. Arkadaşlar son bir like kaldı. Oy çok güçlendim.
Aa, beni burada değişiyor.
Çok güzel bir şekilde vurdum ha.
Sıra beni çek abi. Abi sıra beni çek.
Evet arkadaşlar. Ağzımı kırdık. Oğlum o battaniyeyi indirin oğlum. Neyse arkadaşlar. Emine. Tut. Tut tut. Gel hele. Göster Emine bizi. Dur Ahmet dur.
Hayır.
Ahmet.
Ya dur dur.
Gel gel Emine İbrahim gel.
Arkadaşlar ben burada saklanıyorum.
Ahmet gel bak. Ahmet İbrahim gelin bir dakika video sonu yapacağım.
Hadi gelin. Arkadaşlar
Arkadaşlar
videoyu beğenip
abone olun, like atın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ali Aslan ailesinde Aslan ailesinde görüşürüz
Çok yok.
Ve görüşürüz.
arkadaşlar.